Evet, ilginç bir taktik. İlginç bir taktik. Oh. Oh, oh, oh. Evet, muhteşem başladı. Ben böyle ilginç yiyenleri arkadaşlar hoşuma gidiyor. Demek ki ben de diyordum ki neden eldiven? Tam 5 saatte İstanbul'dan Denizli'ye girdi yarışmacı misafirimiz. Tam saat 5'te, özür dilerim. Saat 3'te çıkıp saat tam 8'de buradaydı. Tam 5 saatte İstanbul'dan Denizli'ye girdi ama giderken o kadar hızlı gitmesin rica ediyorum kendisinden. Akşam randevusu saat 10'du normalde arkadaşlar. Saat 8'de burada oldu. Evet, leblebi gibi yiyor dedikleri bu olsa gerek. Evet, Mehmet Ünal, Serin Hisar'a selamlar. Köylüm selamlar. Mehmet Bekiroğlu teşekkür ederiz, hoş geldiniz. Evet, Ali Uçkuner selamlar, saygılar efendim. Hürmetler, hoş geldiniz. Ferhat'cığım kolonyalı mendil getirebilir misin bana? 3-4 tane getirebilirsin. Evet, bu arada arkadaşlar yarışma öncesi böyle bir kısa bir sohbetimiz oldu. Arkadaşlar normalde et seven biri değilim diyor. Kesinlikle eti hiç de sevmiyorum. Sadece kıyma olursa tabii ki de biraz iştahım çekiyor, yiyorum, seviyorum veya o şekilde bir ifadede bulundu. Ama kırmızı et yani böyle löpet kesinlikle yemiyormuş elinden geldiğince. Et sevmiyormuş yani, öyle diyelim artık. Evet, bakalım sevmediğiyle sınanıyor. Allah kimseyi sevmedikleriyle ve sevmediğiyle sınamasın. Evet, bakalım kardeşimiz neler yapacak. Hep beraber izleyeceğiz. Evet, Nermin Doğru hoş geldin kardeşim. Kadir Bey Adana'ya selamlar efendim. Nurettin Yüzbaşıoğlu teşekkür ederiz. Saygılar, hürmetler. Zumbul Sevki. Et ne yapıyor? Eti yutuyor arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Çok çiğnemiyor. Zaten kaç dakikası oldu? Henüz 3 dakikası oldu. Tabağın yarısı neredeyse bitecek.
Evet Filiz Tonaman hoş geldiniz. Tanker Metin hoş geldin. Evet Allah'tan sevmiyor diyenler, bir de sevse ne yapardı diye soranlar. Aman aman kardeşim. Niyetimiz seni güldürmek değil. Biraz daha dikkat edebilirsiniz. İştahınız çok güzel. Bence bunu iyi değerlendirin. Evet, benim amacım kesinlikle müdahale değil. Ben sizin bu masadan kötü ayrılmanızı kesinlikle dilemem. Çünkü bir misafirsiniz. Yani tiksinmemeye dikkat edin. Biraz çok aşırı ağzınızı dolduruyorsunuz. Sizlerin iyiliği için. İnanın bana. Yani hiç... Evet, bazıları yanlış anlıyor. Bazıları da çok çok hak veriyor. Ama işte geri tepebilir. Çünkü çok hızlı gördük. Çok hızlı başlayanlar o yüzden. Oh hoş. <laughs> Tek soru soracağım. Yarışmacılara soru sormam. Aslen nerelisin?
Ordu.
Tamam kardeşim, devam edebilirsin. Evet, misafirimiz Ordu'lu arkadaşlar. Normalde yayın başı sorarım. Kendisine soramadım. Evet, misafirimiz Ordu'lu efendim. Sen Mehmet misin yoksa Mehmet'i yutan <laughs> kardeşim mi? Evet, bakalım ben kimim? TikTok'tan sormuşlar. Evet, kimim ben? Ne oldu bana? Evet, kime benziyorum? Kardeşime mi benziyorum, kendime mi benziyorum?
Ağzınızı çok doldurmazsanız çok daha sağlıklı ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Özür dilerim, neden ağzınızı çok doldurmayın diyorum biliyor musun? Ağzınızda daha da büyüyor. Halbuki biraz daha az alsanız daha çabuk gider diye düşünüyorum. Şimdi bir de küçük bir tüyo. Yutmaya çalışıyorsunuz ya o yoğunluğu. O yoğunluğu birden yutamayınca birden ters tepe öğürürseniz eyvah eyvah artık işiniz bitti. Bir anlık tiksinme geldi mi artık ilaveleriniz aynı ayardan pişsin. Pişkinliği iyi mi?
Evet.
Tamam. Evet, 30 adet daha aynı sululukta pişsin, az pişsin. Yani orta bir şekilde.
Kaç dakika oldu?
Bakalım hemen. 7 dakikanız olmuş. Arkadaşlar ben bazı uyarıları söylüyorum ama bazıları iyi niyetli anlamıyor izleyicilerden. Evet, hemen kötü niyet düşünebiliyorlar. Ya diyorlar ki adam niye doğruyu konuşsun ki, ödül sonuçta gidecek cebinden diye. Evet, herkes olaya sadece yarışma ve verilen ödül, alınan ücret olarak bakıyor. Evet, ben olaya o gözle bakmıyorum. Ben tamamıyla işletmemin et reklamının, çöp şiş reklamının peşindeyim arkadaşlar. Tabii ki de istemem bir misafirim buradan kötü ayrılsın. Kusura bakmayın, size peçete vermeyi unutmuşuz. Buradan peçetenizi kullanabilirsiniz ihtiyaç duyduğunuz zaman. Hata bizim, kusura bakmayın.
Ben şu an öyle çok görüntüye takılmıyorum.
Hı, olsun olsun.
<laughs> Derdim şu an yemek.
Yok, gayri ihtiyari ekmek şey olabiliyor size. Siz şey yapın, peçete kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, önündekiler biterse ilk 100 bitiyor.
Ne diyorlar ya? Biraz gaz versinler, moral versinler bana.
Vallahi herkes diyor çok güzel diyor. Herkes diyor kazanacak diyor.
Kaç kişi izliyor şu an?
Şu an TikTok 1.8K, 1800 kişi, Facebook 700, toplamda 2.5 bin.
Oo. Biraz moral istiyorum onlardan.
Arkadaşlar biraz moral verin beyefendiye ya. Hadi lütfen ya, hiç moral vermiyorsunuz adama ya. İşiniz gücünüz neden eldivenle yiyor? Öyle seviyor, öyle yiyor, ne yapar? Her yiğidin yoğurt yiyiş farklıdır efendimiz. Evet, sizce kaç adet yer? Evet, hadi soruları alalım arkadaşlar. Ben de sizlerin yorumlarını moral olarak sunayım.
Yazsınlar dükkanı yer diye.
Evet, Necla Baştepe 1500 tane yer demiş bu arkadaş.
<laughs> Saçmalamış.
Kardeş sen de hem moral istiyorsun hem kadıncağız 1500 ya hem de diyor.
<laughs> 1500 abi normal mi sence?
Evet, Yusur yazmış 230 tane yer. Biri yazmış 400 tane yer. Evet, Fatma 98 yazmış. Evet, gerçeği konuşayım mı? Herkes ortalama 150 diyor, haberin olsun. Ne sen Leyla'sın ne de ben Mecnun. Ne sen yorgun ne de ben yorgun. Kederli bir akşam acıkmışız. Çöp şiş yemişiz, hepsi bu. Yok, modumda değilim. Oku. Ayran please. Şu an 3000 izleyiciniz oldu toplamda. TikTok ve Facebook.
Kaç dakika oldu?
Bence 10 dakikan oldu. Bakayım. 10,5 dakikan olmuş. Evet, bu arada TikTok üzeri keşfetten gelip bizleri konuk olarak izleyen kıymetli izleyiciler. Evet, şurada takip et butonu var. Lütfen şuradaki takibe tıklayın arkadaşlar. Bakın şurada. Evet, hadi bakalım kim benim parmağıma basacak? Evet, Hüsamettin sen basma. Aha, biri daha bastı. La basmayın. <laughs> Evet, bakalım kimler keşfetten gelip takip etmiş. Tek tek alt ekranda isimleri düşmeye başladı. Ben şimdi o isimleri okuyacağım. Çiğdem Kayalı. Evet, ben Gamzeniz, Yuser 118, Fuat Nazi, Ponik Galin, İsimsiz K, Zamuha 46, TikTok fenomeni, Ceren 21, Yavuz Egeli yeni keşfet takipçilerimiz aramıza hoş geldiniz efendim. Selamlar, saygılar. Bu arada yeni gelenler ilk etapta 100 adet geldi. Şu an ilk yüzünü tüketecek şayet biterse. Sidar 2172. Evet, teşekkür ederiz hediyeleriniz için. Sağ olun. Evet, Piyanist 003 teşekkür ederiz. Aslı 307 sizlere de teşekkür ederiz. Evet, Yalan Dünya 20 teşekkürler. Melisa 47 teşekkür ederiz.
Evet, Piyanist 03. Arkadaşlar etler acı mı diye soranlar var. Kardeşim etler acı mı? Evet, etler steak tarzda. Yani aslında hiçbir baharat, tuz, kimyon.
Et acı değil de mide acı. <laughs>
Evet, mide acıymış. Evet, Keldovn teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, kaşık yok muydu diyenler. Et, balık, kelle bunlar yenir elle. Kaşık ister misiniz? Ben yine sorayım. Tamam.
Kaç dakika oldu?
Dakikanız mı? Ben size zaten her 10 dakikada bir söyleyeceğim. 13 dakikanız oldu. Evet, İlayda Olgen teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İlayda Orgen sevgilim.
Sana şey atmış. Ayıcık.
Sevgilim o.
Evet İlayda kardeşim. Sevgilin ayıcık atacağına bir gözlük at, bir gelsin hadi. Evet, bence ayıcık yersiz.
Moral ver. Oh.
Evet, bu arada ilk yüzü bitmek üzere arkadaşlar. Kardeş gelmedi.
Efendim.
Atmıyor sana. Yani ayıcık şeymiş, bir mesajmış. Affedersin, affına sığınıyorum. Sana kısaca, kibarca ayı gibi ye ulan dedi. O ayıyı gönderirken ben bunu şimdi anladım. Evet, en azından 35 dakika öyle demek istedi bence.
Çok çiğniyorum ya. Yutamıyorum.
Yani abicim her bir seferde 6-7 şiş doldurdunuz ya ağzınıza, biraz ondan kaynak. Evet arkadaşlar, yarışma hakkında sürekli sorular, hepinizin affına sığınıyorum. Aslında ben bunlara cevap vermek zorundayım kesinlikle. Ama kesinlikle cevap vermek zorundayım. Sizlik hiçbir şey yok. Ama 10 saniyede bir yeni bir izleyici keşfetten geliyor ve haklı olarak direkt yarışma hakkında bilgileri soruyor. İlayda Ölgen'den gözlük geldi sevgilisine. <laughs> Tek tek cevap vermek çok zor. Çünkü yayını sadece şartları anlatmakla geçireceğiz. Evet, bu yüzden hep diyorum işletme numaramız mevcut. Sosyal medya hesaplarımızda 505 002 20 20 arkadaşlar. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atmanız size yarışmanın tüm detaylarını zaten otomatikmen gönderir arkadaşlar. Sadece WhatsApp efendim. Sizlere zahmet. Tekrar diyorum 505 002 20 20 yarışmaya katılım sağlamak isteyenler bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum veya mesaj atmak, özür dilerim, veya bilgi almak istiyorum diye mesaj atsınlar.
Yiyeceğim.
Kesinlikle şüphemiz yok.
Ah.
Evet, Aras Bozkurt daha erken o söz için efendim. Çünkü daha süresi var.
20 dakika olsa en kötü. 20 dakika bunu bitirsem 30 dakikam kalır. Yerim ya her türlü.
Hadi bakalım. Ya iştahta problem olmasın da. Biz zaten 200'ü deviren ve güzel giden yarışmacılara ek süre veriyoruz. Size de tabii ki de bu tolerans sağlanacak. Ama yani baraja yaklaşmış olursanız en az 200 yemiş olmalısınız sürenizin sonuna kadar ki bunu hak edin. Ama 130, 140, 150 yediniz, süreniz bitti. Maalesef bu konuda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Zaten süre de vermeye gerek yok. Çünkü eziyet olur. Yani 50 dakikada 150 yemişsen en az bir saat daha süre alman lazım. Evet, bir arkadaş TikTok'tan sürekli yazıp duruyor. Aynı yorumu. Nergiz seni çok seviyorum diye. Evet kardeşim, Rabbim seni Nergiz'e kavuştursun. Umarım Nergiz bu sevgine layık bir hanım kardeşimiz veya ablamızdır.
Ah İstanbul, İstanbul olalı. Arkadaşlar önündekiler tükenirse 100 adet bitiyor. Henüz 100. Sıcak ilaveleri getirelim. Çocuk sıcaklardan devam etsin. Ya da sıcak soğuk karıştırsın. Keşke onlar çubuklu olsaydı hemen ısıtıp getirirdik. En azından sıcak soğuk karıştırıver.
Oh. İşte.
Tabii. Al kardeşim.
Eyvallah abi. Ne kaç abi?
Samet, Ferhat'cığım. O tabağı kaldır gülüm. Kaldır güzelim. Onu bırak. Buna hafif ateşi gösterip getirin. Tamam mı? Size zahmet. Isınsın etleri. Kardeşim etlerin soğudu.
Eyvallah abi. Süre kaç?
Biraz ondan da 20 dakikan oldu yiğidim. Ama henüz bitmedi. Bak bitmesi gerekiyor dediklerim bitmedi. Hani 20 dakikada bunları yersem dediklerim bitmedi. Onunla beraber 130 oluyor önündekilerle beraber. Çok mu hızlı başladık? Yanlış mı yaptık acaba? Biraz daha sakin mi olsaydık?
Bir lavaboya gidebilsem aslında. <laughs>
Yok beyefendiciğim. Tüm insani ihtiyaç ve giderlerinizi yarışma öncesi gideriyorsunuz diye işletmeye girer girmez anons yapılıyor. Kıymetli yarışmacılar, tüm insani ihtiyaçlarınızı en doğal hakkınız olarak yarışma öncesi ücretsiz double C'lerimizde yani VC'lerimizde giderebilirsiniz.
Hepsini dürüm yapıp yiyeceğim. Ayağa kalkıyorum.
Hemen hemen yarışma anında Mehmet abim, Mehmet Bey, Mehmet kardeşim, yok lavaboya gideyim. Yok çok ihtiyacım var maalesef. Evet ve yiğit şahlandı, ayaklandı. Dediler ki öldü, şimdi söyleyin onlara. Kral geri döndü. Başladığımız yere geri döndük.
Derin nefes ala ala yiyordu yiğidim. Çubukları tek tek lepikle lepikle çekiyordu. Aman Allah'ım. Böyle bir yemeği, böyle bir yiğidi daha önce hiçbir hiçbir restoran ağırlamamıştı. Anam çok tabağı yerden yere vururken
Yiyeceğim ya.
gözlerinde kan, gözlerinde nefret, gözlerinde hırs. Bir pehlivan geliyordu Denizli'ye ve derin nefes alıyor, ayranından yudum çekiyordu. Isınan etleri geliyordu. Evet, onu da alıyordu lepekle, lepek, oheş. Ve derin nefes almaktan çocuk da başlayamıyordu ete. Hala daha derin nefes alıyor.
Acayip doldum.
Evet, acayip doldum. Evet, bir nefes daha geliyor yiğidimizden. Oh, hoş. Evet. Ve bir lep daha alıyordu etinden. İzleyiciler şaşkın şaşkın diyordu, bu yiğit kimdir? Evet, Çöpçü Mehmet bu şerefe, bu yiğide layıktı. Bir lepik daha ve lepikindekileri tekrardan boşaltıyordu tabağına. Evet, yiğidimiz yorgun, bitkin.
6 saat yol geldim.
Evet, 6 saat yol geldim. Bundan sonra sunumlar böyle. Evet, sus diyenler lütfen susturmayın. Susmayın, susturmayın beni lütfen. Evet, yiğidim eldivenleri çıkartıyordu. Aslında yiyebilirdi, kazanabilirdi. Sanki eldivenin lastikleri damarlarını, evet, damarlarındaki asil kanı sıkıştırmış ve bir derin nefes daha sağına bakıyordu yiğit. Evet, atıyordu peçe.
Çok doydum ya.
Pardon.
Acayip doydum.
Şaka söylüyorsun. Daha gelen 30'a hiç dokunmadın yiğidim. Böyle yapma. Tam ben moduma girmişim. Enerji gelmiş.
Ben bir kilo et yedim şu an.
Yani. Ve yiğidim yukarı bakıyordu. Rabbine diyordu. Ya Rabbi. Ya Rabbi diyordu. Ya Rabbi. Kim get?
Allah diyor.
Evet, kaçıyordu lavaboya doğru. Neler oluyor orada? Ve gidiyordu yiğidimiz. Sessiz, sedasız. Çaktırmadan. Çaktırmadan. Evet, böyle bir yiğit. Böyle bir beyefendi daha önce hiç gelmemişti buralara. Ama yiğidimiz çok hızlı başlamıştı. O kadar dedik yavaş, yavaş, yavaş be mümin mübarek. Anlamıyordu, dinlemiyordu. Yerim ya. Daha 20 dakikada bunları yersem 30 dakikada bu kadar yerim diyordu. Ama yiyemiyordu. Sonu ne oldu? Söyleyemiyorum çünkü Evet, bundan sonra sunumlar böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra sunumlarımız böyle. Canlı yayın sunumlarımız böyle. <laughs> Sude Naz demiş. Nihat Hatipoğlu gibi seslendi. Sus diyor biri bana. Evet, biri oradan Yiğit'in yayınını sunana sus diyordu. Sen sus çırt diye çık yayınımdan. Lütfen. Evet, Facebook takipçileri, yayını kapatıyorum. Yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz arkadaşlar. Sadece WhatsApp. Tekrarlıyorum, Facebook'tan izleyenler. Çırt sen bekle, sana döneceğim, bekle. Evet, bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Hayırlı akşamlar, görüşmek üzere.